Fütühat isimli bir kitabı var. Bir de Füsus diye bir kitabı var. Çok kitabı var da İbn Arabi'nin. İbn Arabi neden önemli? Çünkü bugünkü şekliyle tasavvufun en e, otoriter adamı odur. İbn Arabi diyor ki Allah'ın sözlerini harfli ve harfsiz olarak işittim ve her ilahi telkinle kendime bildirilmiş, bildirilmemiş hiçbir bilgiyi yazmadım diyor. Harfli ve harfsiz Allah bana bildirdi. Bildirilmemiş hiçbir şey yazmadım. Bunu Fütuhat'ta diyor.
Kim bu? İbn Arabi. Fütuhat'ta İbn Arabi.
Evet. Sonra gene diyor ki hani işittik ve itaat ettik var ya ayet.
Hı hı.
Bu kitapla karşılaştığınız zaman, bu kitabı okuttuğunuz zaman böyle demeniz gerekir diyor. İşittik ve itaat ettik. Hiçbir şeyde ziyade ve noksanlık yapmadan niyetimi gerçekleştirdim diyor. Yani bana verilen kitabı yazdım. Hiçbir noksanlık ve ziyade olmadan. Ben kendim bir şey katmadım. Çünkü Resuller bir şey katmaz.
Nasıl yani?
Allah'tan indirildi diyor.
Bir dakika, bir dakika nasıl?
Allah'tan indirildiyse bu adam söylediği şey
Bir dakika hocam. Hocam bir dakika şimdi.
Resul,
Ahzab suresi kırkıncı ayette Cenab-ı Hak mealen şöyle buyuruyor.
evet.
Muhammed erkeklerinizden, estağfirullah, Muhammed erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. O Allah'ın Resulü ve Nebilerin sonuncusudur.
E burada o yok.
Yani hem
Kur'an'a göre diyorsunuz. Ama siz Kur'an'ın zahiri manasına göre diyorsunuz.
tabii ki Kur'an'a göre.
Tasavvufta Kur'an'ın zahiri manası şirktir.
Tövbe tövbe. Nasıl yani?
Evet.
O zaman Kur'an da şirk oldu.
Çünkü Kur'an bir ilah var, bir de onun yarattıkları var der.
Evet.
Yarattıkları yaratana benzemez der.
Tamam.
Vahdeti vücut ise tasavvufun, ilk derslerimizden hatırlayın.
Evet, hatırlıyorum.
Tasavvufun inanç temeli vahdeti vücuttur. Vahdeti vücut da yaratanla yaratılan birdir. Tek vücut adı üzerinde vahdet, yani birlik, vücudun birliği.
Tek vücut.
Dolayısıyla yarattıkları yaratanın aynısıdır. Şimdi ne diyor? Diyor ki Allah Teala'ya yemin ederim ki, hani Allah demiyorlar. Diyor. Nasıl demez? Demezse nasıl müşrik olacak? Allah Teala'ya yemin ederim ki buradaki her harfi ilahi bir imla ve Rabbani bir ulaştırma ile yazdım. Yemin ediyor adam.
Rabbani bir ulaştırma.
İlka, ulaştırma ile yazdım.
Yani elçilik, peygamberlik.
Bana ulaştırıldı.
Halkın anlayacağı dilde peygamberlik.
Ve füsusunda
Hocam bu İbn Arabi peygamber olduğunu açıkça söylüyor burada.
peygamber olduğunu söylese bir şey değil.
Onunla da kalmıyor.
Çünkü peygamberin yetkisinden fazla yetkileri var.
Ha, daha da fazla, daha da geçiyor.
Yani Gavs'a bak biz ne dedik?
Ben az önce on...
Ama Ramazan Bey geçen dersi hatırlayalım.
Gavslar peygamberlere üstün olarak algılanır.
Ha doğru, geçen derste onu işlemiştik.
on iki, yanılmıyorsam on iki bölümde üstünlükleri var.
Evet.
Bu kitabın da en çarpıcı yeri o.
Evet.
Gavsların peygamberlere üstünlükleri.
Bu mega çok mübarek putlar.
Çünkü eğer peygamberden altta olurlarsa ilahlaşamazlar.
Hmm.
Peygamberden üstü olacak ki ilahlaşsın. Çünkü ilahlaşmak peygamberden üstü olmaktır.
Evet.
Ve peygamberi de ilahlaştırabilirsiniz. Peygamberi ilahlaştırmanız için de peygamberlere İncil'de verilen yetkinin üzerinde bir yetki vereceksiniz ki, yani peygamberlik sıfatının üstünde olacak ki ilahlaşsın. Öyle ilahlaştırılıyor. İlahlaşma alt kademede olmuyor.
Üst kademede.
Peygamberle Allah arasında oluyor. Tabii. Peygamberler gene Füsus'ta şunu söylüyor. Yani şeyleri e, sayfalarıyla birlikte. Şöyle, peygamberlere gelen vahyin aynısıdır diyor. Füsus için, Füsusul Hikemi için.
İbn Arabi'nin yazdığı kitap için peygamberlere gelen kitabın,
İbn Arabi. Ama siz buna İbn Harami de diyebilirsiniz mi bilmiyorum. Çünkü öyle demiş ki, öyle şeyler söylemiş ki Kur'an'a düpedüz e, Kur'an'ın yasakladığı, haram kıldığı şeyleri, harami derken babasını kastetmiyorum, haram kıldığı şeyleri anlatıyor.
evet.
Yasak kıldığı şeyleri anlatıyor. Ve öyle yumuşatıyor, öyle süslüyor, öyle püslüyor ki yani en fazla şunu diyebilirsiniz. Ya biz anlamadık ama mübarek bir şey kastetmiştir.
Hocam, izninizle bu İbn Arabi bu Ertuğrul dizisinde canlandırılan kişi olmasın sakın.
Hı. Sadece canlandırılmıyor. Bir de başkasını canlandırıyor kendisi bir bölümde. Ölüyü canlandırıyor.
O olmasın.
Bu o. Bak şöyle diyor. Füs, Füsus'ta şöyle diyor.
Tövbe tövbe tövbe. Şimdi böyle Kur'an'ı geçersiz kılan bir adam bu ulusal kanalda, Müslüman bir ülkenin devlet kanalında bizim vergilerimizde, pardon hocam ya, bizim vergilerimizde e, milyon dolarlar harcanarak çekilen dizilerde bu şirk dolu kitabın, eserin sahibi, yani o şirk dolu Fusus-u Hikem, onun filmleri mi yapılıyor yoksa?
Ya Ramazan Bey, bırak vergini sen. Evet. Niye yapılıyor? Çünkü bu toplumun dini tasavvuf dinidir.
Ha, Müslümanlık değil yani.
Daha doğrusu bu toplum, bu topluma telkin edilen, dayatılan din tasavvuf dinidir.
Müslümanlık değil o zaman.
Anadolu'ya kitapla gelmedi ki, tasavvufla geldi İslam. Ve İslam olarak gelmedi, Sufizm olarak geldi.
Din. Din. He.
Şimdi İslam sosuyla geldi.
Ama İslam sosuyla geldi.
Dolayısıyla öyle olacak tabii. Bugün, dün bir doçent arkadaşımın anlattığı hazırlıklar var. Mümkün olduğunca Kur'an, yani ilahiyat fakültelerinde bazı dersleri kaldıracaklar, yerine tasavvuf ağırlıklı dersler konacak diye.
Maalesef felsefe ve akılla alakalı.
YÖK'ün böyle bir, bak YÖK'ün böyle bir çalışması var. Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Daha tasavvufi hale getirmek için.
Yani
Yani şu mevcut rezalet yetmiyor, öyle mi?
peygamberlere gelen vahyin aynısıdır diyor. Ve fakat bu hakikatleri akıl erbabı bilmez, anlayamazlar. İşte tasavvufun püf noktası burası. Aklını kullanırsan anlayamazsın. Aklını kullanmazsan Kur'an'ı anlayamazsın. Aklını kullanırsan tasavvufu anlayamazsın.
Daha doğrusu tasavvuftaki şeytanlıkları anlarsın, kaçarsın.
İşte öyle.
Onu demiş olmasın.
Yani ne diyor bak. yedi bin orta, orta ortalama, bunu yorumlayan sayfalar şöyle diyor. Ortalama sayfayla tam yedi bin sayfa tutuyor. Kitap. Fütuhat.
Hı hı.
Ve her harfini dahi Allah'ın dikte ettirdiğini iddia ediyor. Her harfi Allah dikte ettirdi.
Her harfini dahi.
Ben, ben, ben yazmadım diyor.
Tövbe estağfurullah.
Peki gene başka bir tövbe estağfurullah ama Mevlana'nın dinini anlatmak lazım. Mevlana'nın dini kesinlikle net bir şekilde İslam değil. Net bir şekilde değil.
Hmm.
Eğer siz baştan sona kritik ederek tas, Mesnevi'yi okursanız bu İslam'ı anlatmıyor dersiniz.
Evet.
Ama siz giderseniz e, yani Marx'ın, Hegel'in kitaplarını incelerseniz mutlaka orada tevhidi öğeler bulursunuz.
Ögeler kesinlikle bulunur.
Yani tasavvufta tevhidi şeyler var diye bu İslam'ı anlatıyor derseniz yanlış olur.
Vurgular kesinlikle.